Ben Mia.
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Centopia'da. Adım adım yürüyorum her yeri, bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken, bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle, Yukomo ve benimle. Gel uç benimle, uç gökte özgürce. Gel uç benimle, gökyüzüdür gittiğim yer. Uçuyorum özgürce. Gerçek mi bu gördüklerim? Boş ver, nasılsa kendimleyim. İşte ben Mia, ben kendimim. Ha, ha.
Altın Oğul.
Bu çok tuhaf. Biz de senden bahsediyorduk. Ve kitabından.
Harikaymış. İyi eğlenceler. Yemeğimi şurada yiyeceğim.
Periler yemekte ne yer? <laughs> Ne yer? Peri yemeği mi? <laughs> Burada esprileri ben yaparım.
Aa, nasıl yani? Konuşmam yasak mı?
Alışırsın, alışırsın. Kitabı nasıl tuttuğuna da bak. Sanki altından yapılmış.
Belki öyledir.
Hayır. Ama geçen sefer bir şeyi gözden kaçırdım. O kitabı tekrar istiyorum. Bu kez ele geçiren ödüllendirilecek.
Neyle?
Takdirimle tabii. Başka bir şey gerekmez ki. Ben dikkatini dağıtacağım. Siz kitabı alın.
Aa! Olamaz. Bu leke çıkmaz da şimdi ne yapacağız?
Bu çok özeldi. Artık sadece on iki tane kaldı seni sakar.
Teşekkür ederim. Buradan kaçmam gerektiğini sandım.
Hey, arkadaşlar ne içindir? Yani peri yazılarını falan çevirmeyi bir kenara koyarsak. Sahi sırası gelmişken...
Hmm, bir şey olmadı. Hala arıyorum.
Ee, bütün yazıları çevirdikten sonra ne olacak peki? Sihirli bir şey mi olacak?
Bugünlerde herkesin ilgisi kitabın üzerinde galiba.
Gömülü bir hazinenin yeri falan mı var?
Yok.
Peri büyüsü tarifi mi var yoksa?
Hayır.
O zaman perice şiirler var. Periler kesin iyi şiir yazıyordur.
Yok.
Ee, o zaman bina planı var.
Hayır.
Gömülü bir hazine yeri var.
Onu zaten söylemiştin.
Evet, çünkü o olmasını istiyorum.
Lütfen artık konuyu değiştirebilir miyiz?
Tamam. Ee, peki sana bileziğinin yandığını söylesem aynı mı kalmış olur?
Bahçe evine.
Vay be. Eski şeylerin yeni kalabilmesini anlamıyorum.
Bu rüzgar, bu da su. Bu da altın boynuz. Ama şunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Diğerlerinden farklı görünüyor. Yani belki bir isim falandır, olamaz mı?
Tabii ya. Aklında bin yaşa Vincent.
Ne diyeyim, ineğim işte.
Tamam, anladım. Şey aslında
Hala gitmemi mi istiyorsun? Birkaç dakikada ne yapacaksın ki?
sadece özel bir şey.
Pekala öyle olsun, tamam. Ben sana her şeyi söyleyeyim ama sen benden gizle. Kızları hiç anlamıyorum. Hah.
Merhaba Mia. Şifreni söyle.
Su ve rüzgar, altın boynuz geçer Onchao'dan. Doğar yeni umut. Aa! Yumuşak bir şey hedefle, yumuşak bir şey hedefle. Hedefle.
Gittikçe gelişiyorsun. Biraz.
Teşekkür ederim. Ve merhaba, buradasın. Hmm.
Yuko, ne oluyor?
Bence kendin görmelisin.
Lyria, sorun nedir?
Biz de bilmiyoruz. Panthea'nın trompetosu mahvettiği günden beri yoktu. Bugün ortaya çıktı.
Gerçekten mi?
O iyi mi?
Hem evet hem hayır. Lyria'nın bir bebeği olacakmış.
Bir bebek tek boynuz mu?
İnanamıyorum. E sen neden bizim kadar mutlu değilsin?
Çünkü Lyria'nın bebeği şimdi olacak.
Aa, bir şey yapamaz mıyız? Bir şey yapmak zorundayız. Ben su kaynatayım mı ya da battaniye getireyim mi? Tek boynuzlu yuvası yapmayı bilen var mı?
Sadece biraz nefes alman gerekiyor.
Ah, oh, ah. Bunun Lyria'ya ne faydası olacak?
Olmayacak ama bize olacak kesin.
Bir an önce suya gitmesi gerektiğini söylüyor.
Doğru. Bütün tek boynuzlular doğum mağarasının sularında doğar.
Ama hiçbir peri orayı bulamadı.
Tek boynuzlar yolu gösterir. Ritüelin bir parçası. Geri çekilin. Biz buradayken gelmezler. Hadi. Lyria! Kehanet. Su ve rüzgar, altın boynuz, geçer Onchao'dan doğar yeni umut diyordu.
Onchao mu? Onchao da ne?
Hiçbir fikrim yok. Ama bir çeşit mağara olmalı. Öyle değil mi? Aa, diyor ki doğum mağarası su tek boynuzunun oyundaymış.
Su tek boynuzu mu?
Mağara burada mıymış?
Tamam arkadaşlar, bağırmayı kesin de ne olduğunu söyleyin.
Bak, su tek boynuzu çok güçlüdür. Centopia'daki bütün suların bekçisidir. Hiçbir peri yakından görmedi onu. Hayal edemeyeceğimiz güçleri var.
Hayal edebilmeliyiz. Lyria'nın ona ihtiyacı var. Bu taraftan.
Hmm.
Pentia'nın sarayı.
Canavarları da burada. Çabuk saklanın. Lyria'yı merak etmeyin.
Sorun yok. Herkes sakin olsun.
Ucuz atlattık. Bizi gördüklerini sanmıyorum.
Çok güçsüz, hareket edemez.
Ama burada kalamaz.
Belki su tek boynuzu yardım eder.
Su tek boynuzu yanına gitmemize izin vermez.
Öbür tek boynuzlar da öyle ama beni dinliyorlar değil mi? Bırakın deneyeyim.
Yuko, Lyria ile öbür tek boynuzları saklayacak güvenli bir yer bul. Biz dönene kadar perilerle onları koruyun. Mia, hızlı hareket etmeliyiz. Umarım mimlenmemişizdir.
Siz gıcık canavarlar küçülüp durmaktan vazgeçersiniz umarım. Ayakkabılarımda leke bırakıyorsunuz.
Kraliçem.
Tamam, acınası yağcılığını bir kenara bırak şimdi. Ne oldu? Umarım saçma bir şekilde sarayıma gelen tek boynuzlardan söz edeceksindir. Biliyor olmama şaşırdın değil mi? Ben kraliçeyim, her şeyi bilirim. Ki gözcülerinden biri az önce söyledi.
Aa, peki durdular galiba.
O halde etraflarını sarın ve ele geçirin onları.
Ama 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 şu var ki yani eğer eğer buraya geliyorlarsa iyi bir sebepleri olmalı. Ne olduğunu öğrenmek akıllıca olmaz mı?
Akıllı olmak istemiyorum. Genç olmak istiyorum. Yani burada saklanmayı kesip git ve bana boynuzlarını getir.
Peki efendim, tabii efendim.
Ah! Küçülmen etkisini yitirirken hemen haber ver demedim mi ben sana? Ahmak.
Burası olmalı. Merhaba! Kimse var mı?
Kutsal bir mağaraya benzemiyor.
Kaç kutsal mağara gördün?
Hiç. Sadece hayal ettiğim daha şeydi, ne daha kutsal gibi. Vay canına.
Ben de öyle söyleyecektim. Ha, baksana şuna. Dört elementin tek boynuzları. Hepsi bu dünyanın bir yerini koruyor ve inanılmaz güçlüler. Toprak, hava, ateş ve su.
Şunu gördün mü?
Bir şey yok orada.
Ama gördüm, oradaydı. Su tek boynuzu. Seninle konuşmalıyız. Ben tek boynuz Liria'nın dostuyum. Bir bebeği olacak.
Oo.
Lyria'yı buraya getirmek zorunda olduğumuzu söylüyor. Eğer getirmezsek bebek için korkunç olurmuş. Lyria için de ve tabii Centopia için de.
Hepsini o mu söyledi?
Onu kıpırdatmaya korkuyoruz. Yardım edebilme ihtimalin var mı? Dışarı bak mı? Dur!
Bunu su tek boynuzu yapıyor olmalı.
Bu bir işaret olmalı.
Kimin için olabilir?
Bence öğrenmek üzereyiz.
Bu rüzgar tek boynuzu.
Ay! Su ve rüzgar, altın boynuz. Anlamını artık biliyoruz galiba. Lyria'nın yerini öğrenmek istiyor. Sana göstereceğiz. Peşimizden gel.
Bizi Yuko'ya götür.
Buraya geliyorlar. Bu da ne?
Çabuk yakalayın tek boynuzları. Panthea'yı bir yıl mutlu edecek kadar var aşağıda.
Canavar saldırısı.
Sayıları çok fazla. Geri çekilmeliyiz.
Olmaz. Lyria kımıldayamaz. Mo hemen gelse iyi olur. Periler, Lyria'yı koruyun. Oh! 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 Hayır!
Bu nasıl bir tek boynuz böyle?
Bu gerçekten harika. Sizin Lyria için su tek boynuzunu bulmanız gerekmiyor muydu?
Bulduk. O da Lyria'yı mağaraya götürmemize yardım etmesi için rüzgar tek boynuzunu gönderdi.
Aa! Aa! Lyria, seni mağaraya götüreceğiz değil mi?
Hadi ama bunu kaçıramayız.
Hey, ben de kaçıramam. Yardım eder misiniz? Hoşça kal ve yardım için teşekkür ederiz. Bunu gerçekleştirebildiğine inanamıyorum. Lyria'nın bebeği olacak. Merak etme, her şey yolunda.
Ne olacak?
İnanılmaz bir şey. Şu boynuza bakın. Hiç altın bir boynuz görmüş müydünüz acaba?
Görmedik.
Adının Onchao olduğunu söylüyor. Kehanetteki gibi. Rüzgar ve su, altın boynuz. Onchao'da yeni umut doğacak. Umudu bulduk işte.
<laughs> Vay canına! Nasıl bir tek boynuzun kanatları olur ki?
Su tek boynuzu, bütün periler adına sana teşekkür ederim.
Bugün su tek boynuzu ve rüzgar tek boynuzu asırlardır ilk kez kendilerini gösterdiler. Onun için.
<laughs> Ne yapıyor bu?
Şunu görüyor musun?
Görüyorum ama buna inanamıyorum.
Burası kurumuş araziydi.
<laughs> Vay canına.
Panthea mahvetmişti. Tek boynuz tozuyla bile canlandıramamıştı.
Bunun anlamını biliyor musun? Onchao bütün adaya yeniden hayat getirebilir.
Onun özel olduğunu söylemiştim.
<laughs>
Beni sevdi.
Panthea'nın bunu asla öğrenmemesini umalım. Çünkü öğrenirse
Hayatı boyunca huzur nedir bilmez.
Trompet denen saçma alet yolunuzdan çekilmiş olmasına rağmen yine bana bir tek boynuz getirmeyi beceremedin. Çünkü hava rüzgarlıydı, öyle mi?
Sadece rüzgarlı değildi efendim. Rüzgar tek boynuzu vardı. Bir çeşit hortum çıkardı ve rüzgar o kadar güçlendi ki ve ordularım da çok korktu ve... Bana hiç inanmıyorsunuz değil mi?
Bazen aklının başında olup olmadığını merak ediyorum Gargona.
Ama kraliçem, tek boynuzlar arasında o kadar büyük güçler ortaya çıktıysa önemli bir şey oluyor demektir. Öyle değil mi?
Başarısızlığa uğradığın gerçeğini geçiştirmeye çalışma. Hem de yine.
bütün Centopia duysun. Bu her yerdeki periler için harika bir gün.
Tek boynuzlar için de öyle.
Panlar bile mutlu.
<laughs> Denemeye devam et, başaracaksın. Şimdiden benden iyisin. Hayır, şimdi olmaz. Biliyor musun, bu hayatımın en güzel günüydü. Eminim senin için de öyledir Lyria.
Dünyanın en büyük partisini vereceğiz.
Kaçıracağıma inanamıyorum. Görüşürüz çocuklar. Geri döneceğim Onchao. Yine mi şarjı bitiyor? Ne derdi var bunun? Harika bir geleceğin olacak küçük ada.
Ben küçükken babam her gün bana bunu okurdu. Aramızdaki özel bir şey gibiydi. Ve benim için bunu yaptı. Şeyden önce işte.
Aa, özür dilerim, burnumu sokmak istememiştim.
Hayır, sorun değil. Gerçekten. Oyun seversin değil mi?
Yani biraz diyebiliriz.
Güzel. O zaman bunu seveceksin.